Ortalama bir kişi yüzeysel baktığında bu kıyafetlerin iki bin yirmi dört yılında genç, bekar, bir gün evlenmeyi düşünen ya da yeni evli, bir iki çocuğu olan veya kırklı yaşlarına gelmiş, hayatı nispeten oturmuş ve küçük bir iş yeri veya büyük bir şirkette bir pozisyonu olan hayatınıza gerçekten uygun olmadığını düşünebilir. Kohen'in giysileriyle ne yapacağım, bununla ne yapacağım ki? Haftalık paraşayı, yani o haftanın Tevrat bölümünü hayatıma nasıl uygulayabilirim? Bazı insanlar bunun sadece bir tavsiye olmadığını bilmiyor. Bu bir öneri değil, adeta bir zorunluluk. Her Yahudi haftalık paraşayı iki kez okumalıdır. Parşayı iki kez, bir kez de tefsir ile okumanız gerekmektedir. Yani her hafta parşayı toplamda üç kez geçmeniz gerekiyor. Birçok kişi bu okumaları genellikle cuma günü veya şabat günü yapmaktadır. Hatta bazıları şabat öncesinde tamamlar. Onlar Baal Koreh'in Tevrat'ı okumasını bir fırsat olarak kullanırlar. Diğer zamanlarda ya hemen o anda ya da sinagogdan sonra veya hafta içinde bu konuyu ele alırlar. Sonuç olarak nasıl ki ellerinizi yıkadığınızda ya da koşer yemek yediğinizde dua etmeniz gerekiyorsa, her Yahudinin haftalık paraşayı iki kez ve paraşa üzerine yapılan yorumu bir kez öğrenmesi halakadır. Yüzeysel olarak hayatınızla ilgili görünmeyen bir paraşa, yani haftalık Tevrat bölümü olsa bile aslında ilgisiz değildir. İlk bakışta bir şey alakalı görünmüyorsa kesinlikle alakalı olmadığı anlamına gelmez. Unutmayın, hikayelere geçmişken size bir hikaye daha anlatacağım. Ancak bu hikaye ya yıl önce olmadı. Bu hikaye yaklaşık dört yüz yıl önce gerçekleşti. O dönemin Gadol Hador'u Harav Yom Tov Heller idi. Harav Yom Tov Heller Tosafot'tan biri olup olağanüstü bir çaçamdı. O dönemde zannederim Prag'da yaşıyordu ve o olağanüstü zekiydi. Şimdi şunu belirtmek gerekir ki o Tora dünyasında büyük başarı elde etti ve tüm Avrupa'da büyük bir itibar kazandı. Gerçekten de kıtadaki en büyük hahamdı, kabul etmek gerekir ki öyleydi. Mali açıdan da olağanüstü başarılıydı. Oldukça zengindi. Ancak Yahudi olmayanların sandığı kadar zengin değildi. Yine de oldukça varlıklıydı. Şimdi bunu vurgulamak önemli. Kral Ferdinand the Great, o dönemde savaş vardı ve savaş için daha fazla para toplamak istedikleri için bir ferman çıkardı. Elbette düşmanların Yahudilere karşı işledikleri suçların kurbanı her zaman Yahudiler olacak.
Yahudileri hatta kendi hataları için bile kurban yapacaklar. Yani her zaman olduğu gibi olan yine onlara oldu. Peki ne oldu dersiniz? Yahudi toplumuna vergi koymak, daha doğrusu vergilendirmek istediler. Orada kırk bin dolar, bugünün parasıyla belki kırk milyon dolar. Olağanüstü bir miktar para, belki de daha fazla. Şimdi elbette günümüzde olduğu gibi insanların herkes kendi başına zihniyeti olmadığı için bu durum Yahudi topluluğuna geldi. Peki bu işle kim ilgilenmeliydi? Gadol Hador, yani o dönemin en büyük lideri Rav Yom Tov Heller. Topluluğun zenginleri bu kırk bin doların büyük bir kısmını, hatta hükümete ödenmesi gereken önemli bir bölümünü katkıda bulunmalıdır. Çünkü bu adil olan tek çözümdür. Özellikle belirtmek gerekir ki bu kesinlikle adil olandır ve olması gereken de budur. Adalet ve hakkaniyet tam olarak budur. Zenginler kırk bin dolar ödeyecekti. Haham emredince öderler sandık. Fakat beğenmeyip başkalarını isteyince işler karıştı, toplantı yapıldı. Bunların hepsi dindar insanlar. Şabat'ı tutuyorlar, bayramları kutluyorlar, tizedakah yani sadakalarını veriyorlar. En büyük haham, baş haham bunu yapmanız gerektiğini söyledi, siz de yaptınız. Ama, ama pek de iyi sonuçlanmadı. Neden acaba böyle oldu? Haham söyler söylemez hoşlarına gitmedi. Ve başkalarının da bu işe dahil olmasını, katılmasını istediler. Bu konuda uzunca bir toplantı yapıldı. Meseleyi yeniden değerlendirip hahamın adil olduğunu Tevrat'la onayladılar. Para verilmeden Rav Yom Tov Heller Tevrat'ını çalışırken kapısı çalındı. Kraliyet habercisi, tutuklama kararı var. Kaleye, mahkemeye gelmek zorundasınız dedi. Bu utanç verici. Dünyanın en büyük hahamını tutukluyorlar. Suçlu gibi davranıp suçunu bile söylemiyorlar. Krallığa karşı bir şey yaptığını söylüyorlar. Acaba ne yaptı? Bir karar var ki tutuklanıyorsunuz ve kaleye gelmek zorundasınız, mahkemeye gelmek zorundasınız. Bu büyük bir utanç. Dünyanın en büyük Rabbisini tutukluyorlar ve neyle suçlandığını bile söylemeden ona bir suçlu gibi davranıyorlar. Ona krallığa karşı bir şey yaptığını söylüyorlar. Peki ne yaptı? Acaba ne yapmış olabilir? Kısacası sonunda mahkemeye gider. Ona suçlamaları bildirirler ve tutuklandığını söylerler. Neden? Çünkü kitaplarınızda Hristiyan insanları, yani bu ülkenin insanlarını aşağılayıcı ifadeler yazdığınız söyleniyor. Hristiyan insanları putperest olarak nitelendiren aşağılayıcı şeyler yazdınız. Ve uf, bu iddia ediliyor. Yani suçlama bu.
Kanuna göre eğer suçlu bulunursa, ki elimizde deliller ve hatta tanıklar var, cezası idam cezasıdır. O dedi ki, ne tür tanıklarınız var, ne hakkında konuşuyorsunuz, söylediğim şey... Hayır, hayır, kendini savunmaya çalışıyor. Ama biz bunu satın almayız çünkü. Hayır, Hristiyanlar hakkında konuşmuyordum. Başka uluslardan bahsediyordum. Biz bunu kesinlikle satın almıyoruz. Biz bunu asla satın almıyoruz. Tanıklara, sen kimsin? Hristiyan alimlerinizin size söylediğine mi dayanıyorsunuz dediklerinde. Mahkeme onları şu sözlerle şaşırttı. Hayır, hayır, hayır. Topluluğunuzdan insanlar bize geldi ve sizin sürekli Hristiyan halkı aleyhine konuşup bizi putperest olarak adlandırdığınızı söylediler. Hapiste olmanın acısı ve o korkunç yalnızlığı. Ölüm cezasına çarptırılmak üzere olduğundan dolayı bu durum önemliydi. Ancak tüm bunların dindar gibi davranan kötü Yahudilerden kaynaklandığını duymak, kalpleri kırıkların en büyüğüydü. Şimdi birkaç arkadaşı vardı. Açıkça birçok kişi onu seviyordu. Onlar en azından duruşmaya kadar şartları iyileştirmek için ellerinden geleni yaptılar. Özetle, arkadaşlardan biri onu bizzat Kral Ferdinand'la görüşmesini ayarlamayı başardı. Kral Ferdinand dedi ki, evet davanızı biliyorum ve hatta benim arkadaşlarım olan sizin de arkadaşlarınız nedeniyle sizi dinlemeye hazırım. Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz? Diyor ki, dinleyin efendim, bunlar yanlış suçlamalar. Kesinlikle sizinle ilgili konuşmadım. O da diyor ki, nasıl? Ama kitaplarınızda Hristiyanların putperest olduğunu söylüyorsunuz. O da şöyle diyor, hayır hayır, kitaplarımda fark ederseniz Hristiyan kelimesini kullanmıyorum. Kitabımda akum kelimesini kullanıyorum. Yani başka milletlerden olanlar diyorum. Akum yani yüce kralınız. Yabancı tanrılara bir başka deyişle, başka tanrılara ibadet eden gentileler anlamına gelmekte. Ve bu özellikle Hristiyanlara doğrudan bir gönderme olarak algılanmamalı. O krala akum yani putperestlerle yıldızlara, aya ve diğer putlara tapanlar arasındaki farkı anlatmaya çalışıyor. Bu ayrımı yapmaya çalışıyor. Aslında doğrudan Hristiyanlardan bahsetmiyor. Çünkü Hristiyanlık o dönemde yaygın bir şekilde putperestlik olarak görülse de bunu açıkça söylemiyor. Hayatta kalmalı. Evet siz putperestsiniz, lütfen beni öldürün dememeli. Bu yüzden kendini korumalı ve dikkatli olmalı. Çok dikkatli olmalı. Akum demek yıldızlara ve diğer putlara tapanlar anlamına gelir.
Oysa sizler teslise inanıyorsunuz ki bu bizim Yahudiler için yasaktır. Ancak neye inanmak istediğiniz sizin hakkınızdır. Fakat sizler bir puta tapınan veya güneşe dua eden insanlar gibi değilsiniz. Kesinlikle, kesinlikle öyle değilsiniz. Böyle bir şey asla söz konusu olamaz. Kral Ferdinand zeki bir adamdı ve dedi ki, o zaman bir dakika bekleyin. Prag'da bunlardan kaç tane var? Dedi ki, çok az efendim, çok az. Peki bunlardan birini en son ne zaman gördün? Dedi ki, majesteleri ben hiç görmedim. Dedi ki bunlardan kaç tane acaba? Gerçekten merak ediyorum. Yani tahminen kaç tane var? Avrupa'da bildiğiniz ve gördüğünüz yıldızlara tapan insanlar vardır. Bu nedenle majesteleri benim bildiğim kadarıyla yok. O halde neden kitabınıza mevcut olmayan bu putperestlerden bahseden birden çok kitapta defalarca yazdığınızı düşünmemi beklersiniz ve bunun gerçekten bize atıfta bulunmadığını, neden var olmayan bir şeyi yazardınız diyor. Yom Tov Heller'in dehası. Krala, ki kelimenin tam anlamıyla hayatı onun ellerindedir. Eğer isterseniz et ve kan onu öldürmeye izin verir. Ona şöyle diyor. Gerçekten Tevrat'ımıza inanıyor musunuz? Kutsal Tevrat'ımıza, yani eski ahite inanıyor musunuz? Yoksa sadece lafta mı inanıyorsunuz? Tevrat'ta Paraşat Tetzaveh'nin olduğunu biliyor muydunuz? Kohen Gadol'un giyiminden bahseden bir paraşaya sahibiz. Beyt Hamikdaş'tan bahseden bir paraşaya sahibiz. Tüm korbanotlardan kurbanlar bahseden bir paraşaya sahibiz. Ve biliyorsunuz ki biz Yahudiler bu halahotu, kanunlar gün be gün çalışırız. Her gün bunu çalışırız. Her ne kadar mabet yıkıldı ve artık baş rahibimiz yok. Bu yasaları tam olarak uygulayamasak da yine de çalışırız. Çünkü biz bunların yaşayan Tanrı'nın sözleri olduğuna ve onun yolunu anlamamıza yardım ettiğine inanırız. Bu kutsal kitabımızın ilgilenmediği bir şey değil. Sadece bugün ne yapabilirim sorusuyla sınırlı değiliz. Bunun yerine kutsal olanın, yani Hakadoş'un tüm ilahi sözlerini öğreniriz. Çünkü Hakadoş'un tüm sözleri ve bütünü derinlemesine incelenmeye ihtiyaç duyar. Bugün hayatınıza uygulayabileceğiniz açık şeylerde, uygulayamayacağınız şeylerde hepsi dikkatle incelenmelidir. Ya hayatını kurtaran şeydi bu. Ona karşı ileri sürülen argümanların kendi Yahudi cemaatinden, hatta neredeyse onu öldürecek bir topluluktan gelmesi, bu durumun kendisi dikkatle düşünüp ders çıkarabileceğimiz çok önemli ve derin bir örnek sunuyor bizlere. Bu üzerinde düşünmemiz ve ibret almamız gereken bir durum.
Kutsal olan, mübarek o, başlangıçta alakasız görünenleri bile incelettirir. Milletlere ışık olmalıyız, onların yanlış uygulamalarını değil. Unutmayın, her Yahudi, Yahudi olduğunu hatırlamalı. Yahudi olmayan bayramları ne kadar zararsız görünseler de kutlamıyoruz. Bu saygısızlıktır. Asla onlara benzememeli, adetlerine karışmamalıyız. Kendi yolumuzdan sapmamalıyız. Bu, Tanrı'nın adını lekeleyerek Çilul Haşem'e yol açar. Toramıza ve bayramlarımıza bağlı kalmak gerçek bir Yahudi yoludur.